Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç renkli güzel bir lif modelinin yapımını anlatacağım. yedi numara tığ kullanıyorum. Sizler elinizin yatkın olduğu tığı kullanabilirsiniz. Sizler de ipinizi makasınızı hazırlayıp gelin, birlikte başlayalım. Hepimize kolay gelsin. Öncelikle altı tane zincir çekiyorum. İlk başladığım zincire batarak sabitledim. İlmeğimi uzattım. Ortadaki halkanın içerisine bir fıstık yapıyorum. üç defa da sardığım bir fıstık yaptım, kapattım. iki zincir çektim. Tığın başına doladım. Yine aynı yere bir, iki, üç defa da sardığım fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Bir tane daha çektim. Aralarda iki zincir çekiyoruz. Doladım. Yine buraya üç defa da sardım, fıstık yapıyorum. Kapattım. iki zincir çektim. Doladım. bir, iki, üç defa da sardım, fıstık yapıp kapattım. iki zincir çektim. Buraya altı tane fıstık yapıyoruz. iki zincir çektim. altı tane fıstık oldu. İlk başladığım fıstığın tepesine sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir, Dibine bir fıstık yaptım. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Tığın başına doladım. Şimdi bu karşıdaki fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapattım, bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Tekrar bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Yine diğer fıstığa geçiyorum. Yine üç defa da sardığım fıstık yaptım, kapattım. Tepesine bir, dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Bu şekilde bütün fıstıkları yapıp gelelim. Sıra sonuna geldim, bir zincir çektim. Burada ilk yaptığımız fıstığın tepesine sabitliyorum. İlmeğimi uzattım. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi tepesine bir, kapatmıyorum, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birlikte kapattım. İlmeğimi uzattım. Yine tepesine bir, dibine bir fıstık yaptım. Burada arttırma yapıyoruz. İkili fıstık topluyoruz. Üzerinde iki tane fıstık oldu. Bir zincir çektim. Şimdi karşı dilime geçiyorum. Yine buraya bir fıstık yapıyorum. Yine üçlü fıstık toplayacağız. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte topladım. Şimdi arttırma yapıyorum. Tepesine bir, dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapattım, bir zincir çektim. Şimdi bütün dilimleri bu şekilde yapıp gelelim arkadaşlar.
Sıra sonuna geldim. Bir zincir çektim. İlk başladığım fıstığın tepesine sık iğne ile sabitledim. Yine ilmeğimi uzattım. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım, bir zincir çektim. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birlikte kapattım. Yine tepesine, dibine, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Çıkışta ikili fıstık toplayarak arttırma yapıyoruz. Tepesine bir, dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi karşı dilime geçiyoruz. Üzerinde üç tane fıstık oldu. Aynı burada yaptığımız işlemi sıra sonuna kadar devam edelim. İki tane üçlü fıstık toplayacağız. Çıkışta ikili fıstık toplayacağız. Üçlü fıstık topluyorum. Şimdi ikili fıstık. Burada arttırmamızı yapıyoruz. Bu şekilde üzeri sekiz fıstık olana kadar örüp gelelim arkadaşlar. Üzeri sekiz fıstık olana kadar ördüm. Ben bu şekilde de hazırladım. Bir dilimi bıraktım sizinle birlikte yapmak için. iki, dört, altı, sekiz fıstık oldu. Şimdi devam edelim. İlk dilimde ipimizi koparmadan örüyoruz. Siz buraya sabitledikten sonra siz ipinizi koparmıyorsunuz. İlk dilimi yapıyorsunuz. Ben buraya hemen sabitliyorum.
Diğer dilimleri ipi kopardıktan sonra devam edeceksiniz. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Burada eksiltme işlemiyle başladık. Bundan sonra eksiltme yaparak devam edeceğiz. Şimdi tepesine bir fıstık yapıyorum. Yine dibine bir fıstık. Karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Şimdi üçlü fıstık toplayarak buraya kadar gelelim arkadaşlar. Sıra sonuna geldim. Burada ikili fıstık toplayıp eksiltme yapmıştık. yedi tane üçlü fıstık topladım. Üzerinde yedi tane fıstık kaldı. Alt sırada sekiz fıstıktı. Eksiltme yaptığımız için yedi fıstığa düştü. Çevirdim. Yine eksiltme yaparak başlıyorum. İlmeğimi uzattım. Buraya bir fıstık yaptım. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Şimdi üçlü fıstık toplayarak devam ediyorum. Sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonuna geldim. Üzerinde altı tane fıstık kaldı. Çevirdim. Yine eksiltme yaparak başlıyorum. Bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Tekrar üçlü fıstık toplayarak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bu şekilde üzeri üç fıstık kalana kadar eksiltip gelelim arkadaşlar.
Üzeri üç fıstık kalana kadar ördüm. Bir zincir çektim. Burada ipimi kestim. Kalın ipi de fıstık aralarından çekiyorum. Bu şekilde bütün dilimleri yapıp gelin arkadaşlar. Sonra yeşil ipimizle devam edelim. Yeşil ipimi aldım. Şöyle göstereyim. Üzerinde dört fıstık olan yerden, üzerinde dört fıstık olan yerden şu ortada bir yıldız var. Onun tam ortasından buraya ipimi sabitliyorum. Buraya bir fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ben altı defa sardım. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi tekrar ilmeğimi uzattım. Yine bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Zincir çekmeden şöyle üzerinde altı fıstık olan yerden kenarda iki fıstık kalıyor. Buraya bu şekilde sabitliyorum. Tekrar göstereyim. Üzerinde altı fıstık olan yerden bu iki fıstık bırakıyoruz. Buraya ipimi sabitliyorum. Şimdi fıstığın tepesine tekrar sık iğne ile sabitledim. dört ya da beş zincir çekebilirsiniz. Ben beş tane çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine sabitledim. Bir zincir çektim. Şimdi yine buraya bir fıstık yapıyorum.
Kapattım. Zincir çekmeden diğer tarafta yaptığımız işlemin aynısını burada yapıyoruz. Üzeri yine altı fıstık olan yerden şöyle aynı hizada burada iki fıstık bırakıyoruz. Bu yıldızın ortasından karşıya doğru tığımı çıkardım. Buraya sık iğne ile sabitliyorum. Çevirdim. Yine fıstığın tepesine sık iğne ile sabitledim. Yine beş zincir çekiyorum. Buradaki fıstıkların arasına bir tane daha çekeyim. Kastı. Sabitledim. Bu ortaya yine fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum. Buradaki kalan ipi de hemen fıstık aralarından çekiyorum. Şimdi ortasına buraya puf çiçek yapacağız. Sarı ipimi hemen alıyorum. Sarı ipimi aldım buraya. Öncelikle altı tane zincir çekiyorum. İlk başladığım zincire batarak bir halka oluşturdum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Doladım. Halkanın içerisine iki de çıktığım trabzan yapıyorum. bir, iki, iki zincir çektim, doladım. Tekrar trabzan yapıyorum. iki zincir çektim. Tekrar trabzan yaptım. Buraya altı tane yuva oluşturacağız.
beş tane oldu. iki zincir çekiyorum. Bu karşıda dört zincir çekmiştik. Onun tam ortasına bu şekilde sık iğne ile sabitledim. altı tane yuva oluştu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Doladım. Buradaki boşluğa dokuz defa sardığım fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Fıstığın dibine sabitledim. Tekrar dört zincir çekiyorum. Doladım. Yine aynı dokuz defa sardığım fıstık yapıyorum. Kapattım. Tekrar dört zincir çekiyorum. Fıstığın dibine sık iğne ile sabitledim. Tekrar dört zincir çektim. Bu şekilde fıstıkları yapıp gelelim arkadaşlar. Altıncı fıstığı yaptım. Şimdi buradaki fıstığın tepesine sabitleyeceğim. Zincir çekmedim. Bu şekilde sabitledim. Tekrar fıstığın tepesine sık iğne ile sabitledim. dört tane zincir çekiyorum. Fıstığın tepesine sık iğne, sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum. Kalan ipi de fıstığın arasından çektim. Şöyle göstereyim. Puf çiçeğimizi sabitledik. Şimdi ortasına beyazlı fıstık yapacağız. İpimi biraz uzun bırakıyorum bağlamak için.
üç tane zincir çektim. Ortadaki zinciri geniş bıraktım. İlmeğimi uzattım. Buraya fıstık yapıyorum. beş ya da altı defa sarabilirsiniz. Kapattım. Bir zincir çektim. Yine ipimi uzun kesiyorum. Bu şekilde bir ucunu buradan, diğer ucunu da karşı taraftan çekiyorum. Şimdi buraya bunu bağlayacağız. Şöyle göstereyim. Üzerinde altı fıstık olan yerden iki, dört, altı. Ortada bir yıldız var. Bu yıldızın bu alt kısımdaki birine buradan, diğerini de buradan geçireceğim. Şöyle yakından göstereyim. iki, dört, altı fıstığın olduğu yerde şurada bir yıldız var. Yıldızın bu iki ayağının buralardan birini buradan birini buradan geçireceğim. Şöyle tutalım. Diğerini de diğer taraftan buraya iyice sıkıştırıyorum. Fazla ipini kesiyorum. Kalan ipleri de fıstık aralarından çekiyorum.
Evet, çiçeğimizi de bu şekilde sabitlemiş olduk. Yine aynı şekilde puf çiçek yaptıktan sonra arkadan bu şekilde iple bağladım. Şimdi kenar oyasını yapalım. Sarı ipimi aldım. Bu dilimin üst kısmından buraya ipimi sabitliyorum. Dört defa da sardığım fıstık yaptım. Kapattım. Zincir çekmeden karşıya sabitliyorum. İlmeğimi uzattım. Yine buraya bir fıstık yapıyorum. Zincir çekmeden bu iki fıstık arasına sabitledim. Bir zincir çektim. Sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya kadar gelin. Burayı da birlikte yapalım. Buraya bir fıstık yaptım. Buradaki zincir boşluğuna geldik. Burada hiç zincir çekmeden hemen karşıya sık iğne ile geçiş yaptım. Tekrar fıstık yaparak devam ediyorum. Bir zincir çektim. Kapattım. Karşıya sabitledim, bir zincir çektim. Bu şekilde bütün etrafını yapıp gelelim arkadaşlar. Kenar oyası ile birlikte lifimi tamamladım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Çeyizlere yakışacak bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sizler isterseniz farklı kenar oyaları da yapabilirsiniz. Önce kenar oyasını yaptıktan sonra çiçekleri yaparsanız, eklerseniz daha güzel, daha kolay olmuş olur.
Çiçeklerle birlikte örmek biraz zor oluyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.